Gece onunla yatıyor, sabah onunla kalkıyoruz. Onsuz bir saat bile geçiremiyoruz. Belki hayatında sevdiklerinden ayrı kaldığın saatler, günler, aylar bile olmuş olabilir ama onsuz geçirdiğin bir gün bile yoktur eminim. Bu arkadaş aslında bizim hayatımızın ayrılmaz parçası. O hep bizimle. Hiçbirimiz artık tek kişi değiliz. Hep ikiliyiz. Hepimizin bir ikincisi var. Yani telefonu. Telefon öyle bir şey ki sen bir market kasasında sıra beklerken vaktini geçirmek için onun renkli komik dünyasında kendini oyalayabiliyorsun. Dışarıda trafik gürültüsünü duyman gerekmiyor. Kulaklığını takıyorsun ve onunla istediğin yere gidiyorsun. Otobüste kimseyi duyman gerekmiyor. Senin bütün vaktini alıyor ve şöyle bir düşün. Hayatında hiçbir insana, hiçbir canlıya ya da belki başka hiçbir alete bu kadar vakit ayırmıyorsun. Tabii ki o artık bizim bildiğimiz şey değil. Onun içinde her şey var. Bir yandan da ondan ayrı kalamıyorsun çünkü ayrı kalmaman gerekiyor. Gündemi kaçırma korkusu, sürekli bir çevrim içi olma endişesi. Ayrıca sosyal hayatta da çok havalı. Yani bir kafede yalnız otururken etrafa bakıp insanlarla göz göze gelmek gibi korkunç şeyler yaşamıyorsun. Hemen kendini ona çeviriyorsun ve vaktini onunla geçiriyorsun. Her an meşgul görünüyorsun, sıkılmıyorsun. Bunlar harika çünkü hayatını çok kolaylaştırıyor. Fakat her şeyi bu kadar kolaylaştıran bir şey hayatta ne kadar sağlıklı ve bizim için iyidir? Belki bunu biraz düşünmemiz lazım. Çünkü hayat dediğimiz şey aslında kaçılması gereken şeyler bütününe dönüştü. Yani yolda hiçbir şey duymamak, kimseyle ilgilenmemek, kimseyle ilgili hiçbir şey öğrenmemek ve bunu tamamen kendi güvenli alanında, kendi seçtiğin seçeneklerle, kendi çizdiğin sınırlarla o küçük ekranda görmek hepimizi çok konforlu hale getiriyor. Peki gerçekten bu bizi mutlu ediyor mu? Ya da bunun verdiği bir keyif, huzur var mı? Hangimiz gece yatağa yattığımızda vay be bugün hiç sıkılmadım, hiç boşluğum olmadı, yoğunduğum dünyadan haberim vardı, hep güzel komik anlar yaşadım deyip huzur içinde yatıyoruz? Hiçbirimiz. Burada önemli olan şey aslında bununla ilişkimizin bizi ne kadar iyi yaptığı ya da bununla ilişkimizin düzeyinin nerede olması gerektiği. Bugün bunlara bakacağız çünkü belki bu bizi oyalayan şey biraz bizi kandırıyordur ya da bizi bir şeylerden kaçmak için kolayca ikna ediyordur. Öncelikle tabii ki daha fazla araştırmaya ihtiyaç var ama vücudumuzda birçok berbat etkisi olduğu görünüyor. Tabii ki bunlar kesin veriler değil, daha detaylı araştırmalara ihtiyaç var ama bayağı önemli dergiler ve yayınlarda mesela günde ortalama bir insanın iki yüz elli kez telefonuna baktığı ve telefonla çok ilgilenen insanların karar verme yetisinin yüzde kırk hatalı hale gelebildiği, gece yatmadan önceki son bir saat telefonla geçtiğinde uyku kalitenizi yüzde altmışa kadar düşürebildiği gibi korkunç iddialar var. Ya da kaygı seviyemizin ekran bağımlılığımız sebebiyle üç katı seviyeye kadar çıkabildiği gibi.
Odağımızı darmaduman ettiği, dikkatimizi dağıttığı, bizi çok daha stresli yaptığına dair birçok, birçok belge ve yayın var. Telefon çok güzel ve kullanışlı bir şey. Benim gibi eğer doksanlı yıllarda doğmuş biriyseniz hayatımızda yaptığı değişim ve bize kattığı şeyleri düşününce tabii ki inanılmaz bir şey. Ama bunun yanında hepimizin sırtındaki, boynundaki ağrılar, gözlerindeki kızarıklıklar, hiçbir şeyden tam olarak tat alamamak, o an orada güzel bir müzik dinlerken bile aslında bunun belgelenmesi gerektiği hissi, konsere giden bir seyirci değil de sanki orayı takip etmesi gereken bir gazeteci gibi yaşamamız bizi ne kadar mutlu ediyor? Bunları biraz düşünmemiz lazım. Bunun ilişkilerimize çok büyük etkileri var. Ben biraz azaltmamız gerektiğini düşünüyorum. En azından aramızdaki ilişkiyi belli bir sınıra getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hangimiz hayatımızda her an bizimle gezen, tuvalete, banyoya bile bizimle gelen, mutfakta yemek yaparken yanımızda olan birini istiyor? Hiçbirimiz. Bunu kabul etmeyiz. En sevdiğimiz insanlar için bile bunu istemeyiz. Evet, biliyorum bunu azaltmak çok güç. Kimileri için bir bağımlılık, kimileri için çok büyük bir alışkanlık, kimileri için başına gelen en güzel şey. Yani hayatındaki etkisini azaltmak istemediği bir şey fakat şunu söyleyebilirim ki bazı çok basit değişikliklerle yapabileceğimiz şeyler var. Hepimizin yapabileceği şeyler. Hangi şartlarda yaşıyor olursak olalım ya da ne kadar onunla iyi anlaşıyor olursak olalım yapabileceğimiz çok güzel şeyler var. Mesela telefonumuzun renkli ve parlak ekranı hepimize her şeyi çok değerli ve eğlenceli gösteriyor. Bir kere önce bunu bir halletmemiz gerekiyor. Şimdi size üç ilkeden bahsedeceğim. Bu üç ilke aslında bizim telefonla olan bağlantımızda bizim kontrolümüzün daha yüksek olmasını sağlayacak. Onu kullanırken daha bilinçli, daha sağlıklı, hani daha bunun farkında olarak telefonumuzu kullanmamızı sağlayacak ve hepimizin hayatına küçük büyük bir etkisi olacağını düşünüyorum. Şimdi bu üç ilke ne? Birincisi, yapabileceğimiz ilk şey uyarımı azaltmak. İkincisi, sürekli bizi bir kesintiye uğrattığı için bildirimlerle, gelen sesli mesajlarla bizim dikkatimizi hep bölüp odaklanmamızı çok güç hale getirdiği için kesintiyi bloklamak. Bu da ikinci. Bir de tabii ki her şeyin başı ve sonu çok önemli olduğu için nasıl günün başı önemliyse sonu da çok önemli. Nasıl bitirdiğimiz ve ertesi gün kendimizi nasıl hazırladığımız, işte burada da geceyi korumamız çok önemli. Üç ilkeye sadık kalarak hepimiz hayatımızda biraz ilerleme kat edebiliriz. Birincisi uyarım azaltmak, ikincisi kesintiyi bloklamak, üçüncüsü de geceyi korumak. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Uyarımı azaltma kısmıyla başlayalım. Üç ilke planımızda uyarımı azaltmak için ekranın cazibesini yok etmemiz lazım. Yani sürekli elimizin ona gitmesi. Instagram'ı açtım, kapattım. Sonra tekrar girdim. E, ama zaten Instagram'ı kapatmıştım. E, az önce zaten o tweet'i ok- okuyordum, sıkıldım, kapatmıştım. A, sonra hemen geri döndüm, Twitter'ı açtım. Aa, yine aynı tweet önümde. Yani artık bir refleks olarak elimiz sürekli ona gidiyor. Sürekli belli bir yerlere tıklıyoruz. Elimiz alıştı, gözümüz alıştı. İşte buna biraz engel getirmek için öncelikle ekranımızı gri renk paletine almamız gerekiyor.
Bunu nasıl yapıyoruz? Ayarlardan erişilebilirlik menüsüne gidiyoruz. Orada telefonunuzun ekranında kullanabileceğiniz renk paletleri var. Gri renk paletini seçiyorsunuz ve sadece gri tonlarında görünüyor telefonunuz, uygulamalarınız, ekranınız. Her şey bir griye bürünüyor. Tamam, bu belki hani alışması zor bir şey. Evet, biliyorum telefonlara çok para harcadık. En güzel ekranlısını aldık, renkleri en güzel göstereni aldık. Şimdi bir anda bunu yapmak bize reva mı diye düşüneceksiniz ama aslında bunun hayatımıza yaptığı etki ya da hayatımızdan götürdüğü birçok gereksiz zamanı düşününce aslında biraz buna mecburuz. Yani eğer telefonu gri moda alırsanız siz bunu fark etmeseniz bile ufak ufak o ekranın cazibesindeki düşüş sizi daha az ona tekrar dönmeye itiyor. Daha az onun içinde vakit geçirmeye itiyor. Onun içindeki içerikler, karşınıza çıkarılan bütün uygulamalar, paylaşımlar hepsi aslında bir nebze bir filtrenin arkasından göründüğü için ona biraz daha rasyonel bir gözle bakma, e, mantıkla bakmanızı sağlıyor. Birincisi bu. Hayatımızda hiçbir şey değiştirmeden, çok büyük bir vakit harcamadan sadece telefonumuzu birkaç gün böyle kullanmaya çalışalım. Zaten birkaç gün kullanınca aslında buna da alışıyorsunuz. Tamam, belki biraz hesap makinesi ekranı gibi görünüyor ama, e, bir alışkanlık oluyor. Bu da böyle tamamen başka bir hale getirdi telefonu, yani hiçbir keyif vermiyor diyebilirsiniz. Ee, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu biraz sizin gücünüze bağlı. Belki hafta içlerini gri modda geçirip hafta sonu kendinize bir tatil verip telefonunuzu renkli modda kullanabilirsiniz. En azından bir haftanın bir kısmını gri modda geçirmek bile ekran sürenizi ve telefona olan bağlılığınızı biraz düşürecektir. İkinci ne demiştik? Kesinti bloklamak. Yani şimdi kesintiyi bloklamak ne demek? Çünkü sürekli zamanınızı ve anınızı kesen bir alet o. Ne yapıyor? Size bildirimler yolluyor. S M S'ler, indirim haberleri, haber kaynaklarından gelenler. Bunların yarattığı bir vuruş var. Bir ping var. Sizin aslında bu pingi azaltmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Tabii ki bütün bildirimleri kapatamayız. Yani kim S M S bildirimlerini kapatır ki? Yani çok önemli mesajlar da gelebiliyor, kodlar geliyor. Ama alışveriş ve sosyal medya bildirimlerini kapatmak. Ona sadece ihtiyacınız olduğunda girmek. Bunun ekran bağımlılığı dışında hani alışveriş yapma, gereksiz tüketme gibi yan etkileri de var. O yüzden bunları kapatabilirsiniz. Tamam, diğerleri kalsın, bunlarla başlayalım. Çok mu zor geldi? Önce alışveriş bildirimlerini kapatın. Sonra sosyal medya bildirimlerini kapatın. Aşama aşama da gidebilirsiniz. Bunu yaptığınızda ne olacak? Aslında daha az uyarılırsınız. Daha az bölüneceksiniz. Ve böylece aslında telefonun sizin dikkatinizi çalmadaki rolü biraz azalmış olacak. Ve buradaki hedefimiz de şu, belki tamamen bildirimleri çok çok gerekli olanlar dışındaki bildirimleri kapatıp sadece çok gerekenleri bırakmak. Belli bir aşamaya geldikten sonra artık sadece günde bir ya da iki kez topluca bildirimlere bakıp gerekenlerle ilgili aksiyon alıp diğerlerini silip ve tekrar tekrar hani on dakikada, yarım saatte bir dönüp dönüp ne gelmiş, ne gitmiş, ne var gibi fazla zamanınızı kaybettiren şeylerden kurtulmak. Üçüncüsü, Geceyi korumak. Evet arkadaşlar, insanlık tarihinde biliyorsunuz her şeyin başlangıcı ve sonu çok önemlidir. Hikayelerde, filmlerde hani nasıl başladı, nasıl bitti? Günü nasıl sonlandırdığınız, yaşadığınız günün sonunu nasıl getirdiğiniz ve aslında diğer güne nasıl başlayacağınızın da bir habercisi. Gece yatmadan iki saat önce hem telefon hem de diğer ekranlarla bağlantıyı bir şekilde kesmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Çünkü son iki saat eğer uyumadan önceki son iki saat telefonunuzla günü bitiriyorsanız aslında bu sizin uykunuzdan yirmi dört yirmi beş dakika, yarım saate yakın çaldığıyla ilgili araştırmalar var. Yani uyku kaliteniz, uykuya huzur içinde gitmeniz, uyumadan önce çok sert uyaranlara maruz kalmamanız çok önemli. Çünkü hepimizin atladığı bir nokta var. Zihin. Zihnimizi aslında bu kadar fazla uyaranla yorduğumuzda dinlenemiyoruz. Sabahtan yorgun uyanıyoruz. Bütün günlerimizi ardı ardına çok zor ve bizim için yorucu ve stresli hale getiriyoruz. Bu üç ilkeye sadık kalmamız çok önemli. Ama ben çok düzenli biriyim, bana bir plan lazım diyorsanız yedi günlük bir planımız var. Üç ilke planımızı da kapsıyor. Hepsi çok ufak adımlar. Mesela birincisi size az önce bahsettiğim. Birinci gün diyelim ki pazartesi başlamak istediniz. Gri mod. Sadece telefonumuzu gri moda alıyoruz. Ve pazartesi bununla geçiriyoruz. İkinci gün kesintiyi bloklama görevimiz var. Yani sosyal medya ve alışveriş bildirimlerini kapatıyoruz. Üçüncü gün göz molası çok önemli. Aslında geri dönüşü olmayan, sağlıkla ilgili olduğu için kritik yerlerden biri de bu. Birçoğumuz telefon değil, onun yanında bir de monitörlerin karşısında çalışıyoruz, ekranların karşısında çalışıyoruz. Akşam eve geliyoruz, çoğumuz televizyonlara bakıyoruz. Yani göz molası çok önemli çünkü zihninize de bir mola verdiriyor. Her yirmi dakikada yirmi saniye uzağa bakmak. Mümkünse yirmi metre uzağa. Hani camdan dışarı bakmak diyebilirsiniz. Buradaki kuralımız yirmi, yirmi, yirmi. Ha, yirmi metre bakamıyor musun? <laughs> Önünde bir bina mı var? Çok uzakta bir yer yok mu? O zaman on metre uzağa bak ama kafanı masadaki ya da elindeki ekrandan kaldır ve camdan dışarı bak. Yani böyle gözümüz dalar ya bir süre, hani dalsın. yirmi saniye. Bir zihnin bir resetlensin. Dördüncü gün yapacağımız şey geceyi korumak. Bunu üç ilke planında da söylemiştim. Ne yapıyoruz? Uykudan önce iki saat ya da hadi iki saatte çok zorlanıyorum, iki saat önce telefonu bırakmak içimden gelmiyor, huzursuz oluyorum diyorsanız bir saat önce telefonla ilişkinizi tamamen kesmek ve onu başka bir odada bırakmak. Bunun için yapabileceğiniz tek bir şey var. Kendinize analog bir saat almak. Tıpkı eski günlerdeki gibi. O saati başucunuza koymak, kendi vücut ritminizde uykuya dalmak ve beşinci gün aslında bununla bağlantılı uyarımı azaltmak. Buradaki hedefimiz ne? Sabahın ilk yarım saatini ekransız geçirmek.
Yani bir analog saat alırsanız sabah uyandığınızda onun sesiyle uyandınız. Telefon başka odada. Günü siz başlatırsınız. Hemen koşup ekrana bakmak, ne gelmiş, akşam bana Instagram D M'den kim yazmış, bak şöyle bir haber var gibi hemen hayatın içine ve kaosuna dalmaktansa yapabileceğiniz şey sabah uyanmak, güzelce bir yüzünüzü yıkamak, güzel bir su içmek, kendimize güzel bir çay kahve hazırlayıp o suyun kaynama sesini dinlemek, güzel uyudun mu, biraz nefesine odaklan, şöyle bir camı açıp dışarıyı seyretmek, biraz kuş seslerini dinlemek ve doğal ihtiyaçlarımızı karşılayıp bir yarım saat ona bakmamak. Altıncı gün yapabileceğimiz şey telefonu sadece amacımız varsa kullanmak. Yani tek bir görev. Yani şuradan bir haber bekliyordum, ona bakacağım, çıkacağım. Ya da bir ajandama bakmam gerekiyor. Ajandamda bugünle ilgili akşam bir işim vardı, onu kontrol edip çıkmak. Yani burada da nasıl bu ayrımı yapacağız? Her telefonu açtığınızda tamam belki başta komik gelebilir ama neden açtım sorusunu yüksek sesle, bakın içinizden değil. Şu an neden açıyorum? Şunun için açıyorum. Tamam, buna bakacağım ve kapatıyorum. Buna sadık kalmak çok önemli. Yani kaç kez amaç dışına sapacağınızı bu şekilde çok rahat görebiliyorsunuz. Bunun yarattığı farkındalık da çok küçük bir şey gibi görünüyor ama aslında çok etkili. Yedinci gün diyelim ki bu bir pazar günü, işe gitmiyorsunuz, ailenizdesiniz, sevdiklerinizlesiniz. Ee, yapabilen tam gün yapsın, çok daha etkili olur ama yarım gün dijitalden uzak kalmak. Sabah uyandınız, analog saatinizde ya da alarmınız kapalı. Kendi kendinize uyandınız, kalktınız. Ailenizle bir kahvaltı ettiniz ya da küçük bir yürüyüşe çıktınız. Sonra belki merak ettiğiniz bir kitap vardı, onu elinize aldınız ya da bir dergi, bir gazete elinize aldınız. Cebinize telefon almadan bir yürüyüşe çıktınız. Pazara gittiniz, bakkala gittiniz, e, komşularınızla karşılaştınız. Yani aslında buradaki mesele kendinize yer açmak. Onsuz kendinize yer açmak. Evet, sıkılabilirsiniz. Evet, ilk günler onun yokluğunu hissedebilirsiniz. Ama aslında şunu da unutmamak lazım. Sıkılmak, yapacak bir şey bulamamak, boşlukta hissetmek aslında bizim aşmamız gereken bir eşik. Çünkü o zaman sürekli bir şeye bağımlı hale geliyoruz. Sürekli yanınızda komik bir arkadaş gezdirmek gibi. E, hayır, ben bu muhabbet ederken sıkılıyorum. O zaman yanımda şunu götüreyim. Komik arkadaşını sürekli bir yere götüremezsin. Burada önemli olan şey biriyle sohbet etmeniz gerekiyorsa kafanızı çevirip telefona gömülmemek. Bu konuşmayı yapabilmek. Ya da sağlığınıza vakit ayırmıyorsanız artık sağlığınıza daha fazla vakit ayırmanız gerektiğini çok daha kötü bir şekilde öğrenmektense bunun önünü almak. Ha, bu plan tek seferlik değil. Bunlar küçük küçük adımlarla hayatınızda bazı alışkanlıkları değiştirmek ve belli bir farkındalık yaratmak için. Bunları yaptığınızda, hani o ekranla aranıza mesafe koyduğunuzda, o kopukluk hissi, o yetersizlik hissi, o stres, o nereden geldiğini bilmediğiniz kaygı, bunlarda gerçekten farklı seviyelerde azalma olacaktır. Bence bunu başarabiliriz çünkü başarabileceğimiz hedefler. Birçok araştırma yaptım. Tabii ki çok daha farklı yollar var ama Burada hepimizin hayatına kolay adapte edebileceği, çok büyük saatlerini almayacağı, çok büyük masraflar yapmayacağı, e, masrafsız birazcık olsun kendimizi zorlarsak yapabileceğimiz çalışmalar. Bugün başlıyoruz. Tek yapmanız gereken telefonunuzu gri moda alıp bir gün olsun gri modda telefonu kullanmaya çalışmak. Yapabilenler yedi günü de ard arda yapmaya çalışsın. Gerçekten etkilerini görüp rahatlayacaklar. Yapamayanlar da en azından üç ilke kuralımıza uyum sağlamaya çalışsın. Hani birinci günü tamamladığında bizimle paylaş. Birinci gün tamam fark ettiklerim şunlar gibi. Ya da ikinci gün tamam fark ettiklerim şunlar gibi. Çünkü paylaşmak ve beraber yapmak bizi rahatlatacaktır. Başkalarının deneyimlerini göreceğiz, sizin deneyimlerinizi göreceğiz. Yani telefonu kontrol ettiğimizde günün akışı da sakinleşecek. Sabah güneşini fark ederek, onun sıcaklığını hissederek uyanmak. Akşam sessizliğini daha derin hissetmek. Yani günün bir muhasebesini yapmak. Ne yaptım? Ne yaşadım? Yarından ne bekliyorum? Aslında bunları fark etmek ve kendimizle konuşmak çok değerli. Kendimizden kaçmayalım. Dünyadan kaçmayalım. Evet, bildirimler var. İşler, mesajlar, akışlar. İlgilenmemiz gereken birçok şey var ama her şeyden önce sen varsın. Ona ne zaman bakacağına ya da ne zaman bırakacağına sen karar ver. Evet, duydum. Bir sonraki videoda görüşürüz.